Değerli dostlar, anneler, babalar. Bugün doğup büyüdüğüm mahalledeyim. Ziya Paşa Mahallesi. Meşhur Zilli Dede. Bizim Adana'da sokaklara göre isimlendirirler. Derler ki nerenin çocuğusun? İşte Gazi Paşa'nın çocuğuyum. Cemal Paşa'nın çocuğuyum. Ben de Zilli Dede'nin çocuğuyum. Zilli Dede'nin çocuğuyum. Burası Zilli Dede diye geçer. İleride iyi bir önemli bir yatır var. Bilinen meşhur bir yer. Bayram abi ne yapıyorsun?
Köfte, ekmek, sucuk.
Geliyorum. Şifa mı hazırlayacaksın?
Evet.
Gel Niyazi. Bak. Gel şu yazıları bir çeksen Allah'ını seversen bak. Adam sucuk satıyor, köfte satıyor, tantuni var diyor. Bunlar bizim meşhur Adana'nın sokak lezzetleri.
Ayran, şalgam.
Hepsi var. Şalgamı da kendin mi yapıyorsun yoksa?
Ha. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor işler güçler?
Çok şükür. Elhamdülillah.
Maşallah Allah neşeni daim etsin.
Cemi cümlesine.
Enerji, enerji yerinde.
Enerji yapmasan zaten bir iş yürümez.
Heh, enerji yerinde.
Evet.
Şimdi Bayram abi böyle şirin şirin köfteler hazırlamış. Bize köfte mi pişireceksin?
Evet.
Ne yiyelim? Sen seç.
Köfte.
Köfte. Köfteyi de e, çok uygun fiyata veriyor. Tam emekçi işi, gariban işi, öğrenci işi.
Böyle.
Kaç lira köfte?
on lira.
Ayran?
Ayran, ay, ayran köfte on lira.
Ayran, köfte.
on lira.
Tüm ekmek mi yapıyorsun?
Ufak ekmek. Sütlü ekmek.
Yani normal sütlü ekmeği yapıyorsun.
He.
Tüm aslında, yarım değil yani.
Evet.
Tamam. Bayram abi kaç yıl oldu bu işe başlayalı?
İki yıl, iki yıldır, iki yıldır yapıyorum.
İki yıldır yapıyorsun. Daha önce ne iş yapıyordun?
Daha önce ben sinema operatörüydüm.
Sinema mı?
He.
Şu rol filmler, eski makaralı.
He. Evet.
Onları nerede en son çalıştın?
Sular.
Sular Sineması'nda.
Evet.
Orası kapanalı yıllar oldu ama.
Ee, oradan işte ondan sonra bıraktım bu işi.
Ondan yıllar oldu ama sen.
Yok.
Kaç yılına kadar çalıştı orası?
Ora iki bin ondan önce kapandı.
iki bin on. Şu sucuklarına bir bakayım hele. Sucuğu nereden alıyorsun?
Bak bu da asıl sucuğum.
Nereden alıyorsun sucuğu?
Sucuğu Ayas'tan alıyorum. Ayas'ın birinci kalitesi.
Hmm, Ayaz sucuk.
Evet.
Vallahi mis ya. Bana biraz da sucuktan ver ya.
Tamam hemen.
Biraz da sucuktan ver.
Hemen.
Bak.
Hepsi meş.
Köfteni Bayram abi göster hele şu köfteni. Bak. Aç abi bir. Kardeşim gel beraber yiyelim.
Selamünaleyküm, afiyet olsun.
Aleykümselam. Vallahi bak. Şu dört parçayı mı koyacağım bize?
Evet.
Kaç gram gelir yaklaşık?
yüz gramı geçer.
yüz gramı geçer.
Fazlası var, eksiği yok.
Tamam. Ee, bunun ne kadar sürer ısınması?
Isındı, ısındı.
Isındı mı hemen?
Evet.
Bu tüplü değil mi?
Evet.
Tüplü makine. Sen tost da yapıyorsun burada.
Her şey yapıyorum. Yapmadığım bir şey yok.
Her şeyi yapıyorsun vallahi.
Abi buyur, hoş geldin.
Bana köfte yap.
Eyvallah, bize de yemek.
Ne istiyorsun? Sucuk mu?
Beraber yiyelim ustam, ben söyleyeyim.
Sağ ol abi, dükkana söyleyeceğim abi.
Vallahi bak. Dükkana.
Kaç tane?
Üç tane.
Üç tane sucuk.
Köfte yok mu?
Var. Köfte de var.
Tamam. Abime de at.
Beraber hepsi bir olsun.
Hepsi bir olmaz.
Olmaz mı? Tek tek mi pişiriyorsun?
He.
He. Kafana göre yapacaksın.
Üç tane köfte.
He baba ben gidiyorum, biri soğansız.
Tamam tamam. Tamam abi. Sade domates.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben otokilitçiyim.
Otokilit. Tamam. Benim arabayı da getireyim ya. Arka kapı şey çıkıyor, e, döşemesi çıkıyor yerinden.
Getir abi.
Ona bir bak.
Kilidi tutmuyor.
Muhtemelen ben bir getireyim arabayı bak.
Tamam abi. Ayran var değil mi baba?
Hepsi var abi.
E ben gidiyorum o zaman.
Tamam güle güle işin rastgele. Allah'a emanet ol.
Bayram abi şimdi şu kamerayı alayım ben. Soğan mı doğrayacağım?
Tamam.
Kadarıyla.
Evet.
Aa, bak.
Aynen.
Bak. Şimdi bu mahalle güzel bir mahalle. Eskiden e, seksenli yıllardan önce özellikle öyle diyelim.
Ya bu ma... Evet.
Ne kadar değerliydi. Bu bulvar da, bulvar da yoktu o zaman.
Çok değerliydi ama yok, bu bunlar yoktu.
Bulvar yoktu. Bu, bu sokaklarda benim çocukluğum, hayatım geçti.
Şurada dondurmacılar vardı şurada.
Kanal, kanalın çocuğuyuz. Heh, sen de kanalın çocuğusun. Çok yüzdün kanalda değil mi?
Evet. Tabi tabi. Kanatsız olmaz.
Çok yüzdün. Şuna bakabilir miyim? Bak sesler, şifalar. Burada bak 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 olaylara bak. Bu şey değil mi? Kuyruk yağı, kuyruk yağının sesi.
Köfte. Evet.
Kuyruk yağsız olur mu?
Olmaz. Kuyruk yağsız olmaz.
Kuyruk yağsız hiçbir anlamı olmaz hem de.
Tadı olmaz ki.
Peki sence bir zararı var mı yok mu?
Neyin? Kuyruğun mu?
Kuyruk yağı.
Kuyruk yağın bana göre zararı yok.
Değil mi?
Ama doktorlara bakarsan var diyor.
Margarinden, sıvı yağından kat kat güzel, daha sağlıklı bence.
He. Evet. Eskiden dedelerimiz, babalarımız hep kuyruk yağı yerdi.
Ya. Şimdi millet merdiven çıkamıyor.
He.
Yolda yürüyemiyor.
Ne diyor?
Heh.
E ben katı yağ yedim. Ya katı yağla alakası yok ya.
Ya.
Eskiden kuyruğu kavururduk.
Heh.
Öyle yerdik ya.
Değil mi? Ben de yapıyorum valla. Ben iç yağı da yiyorum hatta.
He.
İç yağını da severim. Hayvansal yağlardan korkmamak lazım.
Tabii tabii.
Şöyle ben mekanı bir çekeyim.
Çek abi kafana göre.
Mekan otantik. Ben diyorum Adana sokak lezzetlerinin başkenti, başkent. Bir başkent olsaydı Adana'yı seçerlerdi bak. Bayram abi güzel de çayın var gibi sanki.
Evet. Her şey var.
Çay da içeriz ha.
Her şey, her şey.
Çay da mı ücretsiz?
Evet.
Bak ayran. Bir de çay içtik üstüne.
Evet.
Sen nasıl kurtaracak bu matematiğin zayıf gibi ha, ben sana diyeyim.
Yok. Ya bir çayla ne yıkılırım ne de kalırım. Zaten çay yapıyorum.
Zaten kendim içiyorum de.
He.
Eş dost da içsin de.
İçsin ya, ne var ya?
Bak bak bak. Burada her şey taze.
Abi canım.
Her şeyi taze yapıyor. Şimdi Kadı Muharrem amcayı bir andık biraz önce.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Amin amin amin.
iki yüz elli şiş ciğer yiyen bir kebapçı. Ben gözümle bizzat tanık oldum.
Doğrudur.
Zaten en sonunda rahmetli karaciğer yetmezliğinden gitti.
Evet.
<laughs> iki yüz elli şiş ciğer, ciğer yedi. Mekanı cennet olsun. O, o günler güzel, güzel yıllardı.
Amin amin. O gün o günler gelmez ya.
Sen de bu kanalda çok yüzdün.
Evet.
Vallahi şimdi gidelim biraz sonra bir atlayak olmasın, serinleyelim. Bak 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 bak.
Şuna bir daha bakayım hele. Of bak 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 bak. Şu yaşlara bak. Şu ses var ya, aşkın sesi ya. Aşk aşk bu. Heh. Şimdi salatayı bitiriyoruz.
Daha var salataya. Bitmek yok. Yola devam.
Domatese mi geçiyoruz şimdi?
Tabii. Domatesi soymamız lazım.
Sucuk yapıyorsun.
Sucuk, köfte.
Sucuk şey, ee, tost yapıyorsun. Tostu kaça yapıyorsun?
on lira abi.
Sen de her şey on lira.
on lira fazla yok bizde.
Her şey on lira.
He.
Sucuk da on lira. Tost da.
Köfte, tost da.
Tostu nasıl yapıyorsun Bayram abi?
Kaşarlı sucuklu.
Kaşarlı, sucuklu karışık tost yapıyorsun.
Evet.
Domates de koyarsın.
İsterlerse korum, istemezler koymam.
Sence konulur mu?
Bence konulur veya konulmaz. Yemeyen var, yiyen var.
Değil mi? Kafasına göre. Herkes de burada istediği gibi yapıyor.
Tabii canım, öyle şart yok. Ben şöyle yaparım, böyle yaparım yok. Nasıl istiyorsa öyle yaparım.
Bayram abi memleketlere.
Memleket Van Bahçesaray.
İşte bak Adana bu yüzden güzel. Vanlısı gelmiş. Sizinkiler ne zaman gelmiş Adana'ya?
Ben altı yaşındayken, bundan elli dört sene önce.
Heh. Diyarbakırlısı gelmiş, Urfalısı gelmiş, Mardinlisi gelmiş.
Hepsi hepsi.
Hepsi gelirken beraberinde lezzetlerini getirmişler yanlarında.
Burada bir şeyler öğrenmiş.
Değil mi?
Bir şeyler öğrenmişler, yapıyorlar, lezzet veriyorlar.
Ya. Adana o yüzden güzel. Adana'da sadece Adanalı yok. Adana her şehirden insanların buluştuğu güzel bir kent.
Var var, hepsi var.
Değil mi?
Her şey var Adana'da.
Şimdi bak. Adam iki dakikada hemen taze bir salata yaptı bize.
Sumak.
Şimdi başka şehirde bunu bulamazsın ha.
Sumağı bulamazsın ki.
Sumağı da bulamazsın, doğru söylüyorsun.
Evet.
Adamlar yapıyorlar akşamdan salatayı.
Akşamdan olmaz. Bu bir saat önce yapsan hiçbir tadı olmaz.
Bak bak. Bak. Değil mi bak? Bunu taze taze yapacağım.
Taze taze yiyeceğim, taze taze yapacağım.
Taze taze tüketeceksin. Nasıl işler güçler?
Şükür, keremine şükür iyi ya.
Belli oluyor mu günde satışlar?
Hiç belli olmaz.
Hiç belli olmaz. Birden bir bakarsın.
İş olur bir bakarsın olmaz.
Şuradan on kişi birden gelir yemek söyler.
Hiç bakarsın o gün hiç iş yapamazsın, kapatır gidersin.
Genelde esnaf kardeşlerim anladığım kadarıyla geliyor. Biraz önceki gibi.
Evet.
Esnaflara çalışıyorsun. Fiyatlar da o yüzden uygun.
Uygun geliyorlar, yoksa gelmezler.
Bak tam salatayı hazırladın. Köfteler de oldu. Bayram abi senden ricam. Benim köfteler çok pişmesin, suyu kaçmasın. Tamam mı canım?
Şimdi hemen çıkarıyoruz.
Ben biliyorum bazıları böyle kemer gibi yiyor.
Evet.
Cüzdan gibi yiyor. Ben öyle sevmiyorum.
Hemen abi.
Ben öyle sevmiyorum. Bak bir de şu ekmeğini yağına batırır mısın? Senden ricam.
Hemen bir dakika.
Heh.
Bir saniye.
Şu yağlar kaçmasın abi.
Heh, bak ekmek küçük değil ha. Şöyle bir göstereyim. Bak. Ekmek de yani kürek gibi. Heh, hakkını yemeyelim şimdi. Şunu on liraya adam yese işi gücü yolunda gider ha.
Abi on lira.
Hiçbir şey. Vallahi hiçbir şey. Bak şimdi bak olaylar, sihir burada. Of, dur şu sesi ben mi duyayım ya, dur. Oo bak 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 ilaçlara bak. Heh. Bak ilaçlara bak. Hı. Şöyle oldu be. Tamam abi, bana yeterli bu. Salatamız geliyor.
Acı sever misin acı?
Oo ölürüm. Adam öldürürüm. Acı, acı sevilmez mi adam olup da?
Sevmeyen var abi.
Değil mi?
Var abi.
Bak dışarıdan böyle biliyorlar. Adanalılar çok acı sever diye biliyorlar. Sen satıcısın.
Ben daha iyi.
Yemeyen de çok.
Ben yerim.
Sen yersin. Bak. Şimdi şu.
Bak benim iki tane çocuğum.
Heh.
İkisi de basur oldu.
Heh.
Bende yok. Eşimde yok.
Değil mi?
İki oğlum da çıktı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Bugün biri ameliyatta şu an.
Hadi be.
Evet.
Allah şifa versin.
Amin cemi cümlesine. İki tane de sucuk atayım yanına.
Dur şunu bir yiyelim. Şunu bir yiyelim. Sucuğu sonra doyasıya keyifle yeriz. Şu çekimi bitirelim. Bir tadına bakayım.
Buyurun. Afiyet olsun. Afiyet olsun, Gülbahar olsun.
Şöyle. Vallahi bunun kötü olma ihtimali yok. Bunun kötü olma ihtimali yok. Sana vereyim kamerayı. Hmm. Şöyle bir ustam da. Bir de yanına şalgam mı vereceksin, ayran mı vereceksin?
Şalgam vereyim, ayran ne istiyorsan veririm.
Vallahi Türkiye'nin şalgam da ev yapımı ha.
Buyur hocam. Evet.
Sen mi yapıyorsun?
Evet, kendim yapıyorum.
Bayram abi. Etini bir daha gösterebilir miyim? Bak.
Buyurun.
Bayram abi etini kendi hazırlıyor. Şalgamını kendi hazırlıyor. Baharat da kim bilir belki de kendi senindir.
Kendi baharat.
Bak. Baharat kendinin. Bir ekmek mi dışarıdan alıyor?
Evet.
Geri hepsini, şifaları o kendi hazırlıyor adam. Sen Allah'ına kurban. Bayram abi sen bizi doyurdun.
Allah herkesi doyursun.
Allah seni hiç aç bırakmasın.
Cemi cümlesini, cemi.
Sana sağlık sıhhat versin. Biz de çoluğumuzla çocuğumuzla gelip burada bu lokmalarda tüketelim.
Cemi. Başım gözüm üstüne.
Şalgama baksana.
Abi doldurun için bana bakmayın ha.
Bizde Zekeriya vardı şalgamcı, ne oldu o? Görüyor musun hiç?
Rahmetli. Rahmetli oldu.
Hadi ya.
Abi.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Dostlar, şifayla kalın. Bu sokak lezzetlerinden çocukları mahrum bırakmayın. Görüşmek üzere.